Tunca Bey ve çok değerli dünyalılar. Hepinize selam olsun. Öncelikle belirtmek isterim ki bu bir gizli kayıt. Bu gizli kaydı Kepler yedi sekiz B gezegeninden uzun uğraşlar sonucu ağınıza sızdırıp size ulaştırdım. Bu gösterdiğim çaba ise Tunca Bey'in uzaylılar için oyun önerileri videosunda olağanüstü eğlenmem ve bu düşünceli tavrını karşılıksız bırakmak istememem oldu. Dünyanızdaki mizah anlayışını çok sevdim. Buradaki tek eğlenceli şey uzay bufalolarının gezegenden aşağı dışkı bırakmalarını izlemek. Sonraki göndereceğim kayıt Tunca Bey için bir sürpriz içeriyor olacak. Tunca Bey, kanalınıza aboneyim. Yorum da gönderirim ama kendimi açık edemem. Bu siz ve diğer dünyalılar için iyi olmaz. Gezegenimdeki diğer türlerim size karşı çok dostane düşüncelere sahip değiller. Hatta bilseler Destroy All Humans oyununa esinlenip kafalarınızı kızartmaya bile gelebilirler. Mass Effect oynamayı çok severim. Forumlarınızı o oyunda incelemek çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda Ashley Williams'a farklı hisler besliyorum. Buradaki oyun grafikleri hayalinizin çok ötesinde bir boyuta ulaştı. Size örneklerini gösterecek olursam şurada daha fazla konuşamam. Hepinize selam olsun.